Bir marangoz atölyesinde çalışan Ali ve Veli'nin çalışma süreleriyle ilgili aşağıdakiler biliniyor. <coughs> Ali masayı tek başına bir masayı 12 günde, bir sandalye 2 günde. O zaman Ali, bak bu Ali, Ali'ye ben bir masa artı bir sandalye yap dersem bu arkadaş bunu 14 günde meydana getirir. <coughs> Sonra Veli bir masayı tek başına 6 günde, bir sandalyeyi 1 günde. Şimdi ben Veli'ye bir masa bir sandalye yap dersem Veli de bunu 7 günde yapar. Şimdi ikisi birlikte yaptıkları bir iş için 3600 lira ödeme almış. Ali ne kadar almalı? Bak şimdi arkadaşlar, Veli'nin 7 günde yaptığı işi Ali 14 günde yapıyor. <laughs> Yani Veli'nin çalışma hızı 2V ise Ali'nin çalışma hızı V. O zaman bunlar bir araya gelip iş yaptıklarında Ali X kadar iş yapıyorsa Veli onun 2 katı. Çünkü aynı sürede 2 katı hızla çalışıyor. 2x kadar iş yapar. O zaman normalde bunları ya bir iş yaptıklarında, bak 3x'lik bir iş yaptıklarında bunun x kadarını Ali, 2x kadarını Veli yapıyor. O zaman 3x'lik iş karşılığında 3600 lira alıyorlarsa arkadaşlar x eşittir 1200 müdür buradan? Değil mi? X eşittir 1200 ise bunun 1200'ünü Ali, 2400'ünü Veli almalı. Yani yine bakın okuyunca karmaşık, çözünce çok kolay.